Nazım'ı başka diyarlarda yaşamaya mecbur kılmamalısınız. Fethullah Gülen Hoca'nın da eğer Türkiye'de gelip Türkiye'de yaşamak istiyorsa o hakkın tanınması gerekir insan olarak. Yurttaşları bir ülkenin bu durumda olmamalı.
Alevi cemaatinin önde gelen isimlerinden Cem Vakfı Başkanı Profesör Doktor İzzettin Doğan'dan yurt dışında yaşayan Fethullah Gülen'e sürpriz destek geldi.
Nazım büyük bir şairdir ama mensup olduğu ideolojiyi benimsemeyebilirsiniz. Fakat benimsemiyorsunuz diye Nazım'ı başka diyarlarda yaşamaya mecbur kılmamalısınız. Varsa suçu cezasını alır, eğer yoksa düşünce özgürlüğünü doya doya yaşar. Fethullah Gülen Hoca'nın da bugün Türkiye'de önemli potansiyel bir e, sosyal güç olduğunu e, kabul etmek durumundayız. Onun da eğer Türkiye'de gelip Türkiye'de yaşamak istiyorsa o hakkın tanınması gerekir insan olarak.
Fethullah Gülen'i usta şair Nazım Hikmet'le karşılaştıran Cem Vakfı Başkanı Nazım'a yapılanlar Gülen'e yapılmasın dedi.
Fethullah Hoca'nın e, eğer varsa öyle bir İslam devleti kurma düşüncesi, ki öyle bir düşüncesi var diye yorumluyorum ben, bu yanlış bir yoldur, çıkmaz yoldur. Ha, Fethullah Hoca başka türlü düşünebilir, sırf ideolojisi farklıdır diye başka bir diyarda yaşamaya mecbur etmemelisiniz. Benim söylediğim bu. Nazım'la ilgili olayda çarpıcı olsun diye söyledim. Yurttaşları bir ülkenin bu durumda olmamalılar.
Fikirleri itibariyle birbirlerinden bir hayli farklı olan Fethullah Gülen'le İzzettin Doğan daha önce birkaç kez görüşmüşler, randevu isteği ise Gülen'den gelmiş. Peki ikili bu görüşmelerde neler konuştu?
Tabii görüştüm ama on seneyi geçti. Yani bir gün randevu istedi, evime geldi. Ama daha çok ben konuştum. Hoca az konuşmasını seven biri. Çok da etkilendiğini söylemişti bana. Yani cemevlerinin yapımına destek verdiği söylenebilir Fethullah Hoca'nın.
Ziyaretinde daha çok Cem Vakfı Başkanı'nı dinlemeyi tercih eden Fethullah Gülen bu görüşmelerden sonra şimdilerde bile çok tartışılan ilginç bir beyanatta bulunmuş.
Camilerin yanında cemevleri yapılmak gerekir diyerekten o konudaki düşüncesini medya aracılığıyla da duyurmuş oldu.
Fethullah Gülen'in Nazım Hikmet gibi düşüncelerinden dolayı yargılandığını söyleyen Cem Vakfı Başkanı'nın yurt dışında ve yurt içinde açılan Gülen okulları hakkında ise olumlu düşünceleri var.
Da açtığı okullarda e, genelde öyle çok da eleştirilebilecek bilgiler verilmiyor.